Kemerlerinizi bağlayın. Yepyeni bir dünyaya gidiyoruz. Bu dünyanın adı Metaverse dünyası. Metaverse veya Türkçe tabiriyle sanal evren. Geleneksel ve kişisel bilgisayarların yanı sıra sanal ve arttırılmış gerçeklik cihazları aracılığıyla kalıcı çevrim içi 3 boyutlu sanal ortamları destekleyen internetin varsayımsal bir yinelemesidir. Aynı zamanda evren ötesi ya da öte evren olarak da adlandırılan Metaverse, bilgisayarlar, Android cihazlar, VR lensler ve çeşitli 3 boyutlu kullanıcı arayüzleri sayesinde içinde bulunulan zaman ve mekan boyutundan uzaklaşılarak fiziksel olarak içinde bulunan evrenin ötesine geçme potansiyeli olarak da tanımlanmaktadır. Metaverse'ü iletişim perspektifinden yeni bir gerçeklik, anlam dünyası ve işbirliği fırsatları sunan, kültürel, entelektüel, ekonomik üretim için altyapı ve etkileşim olanakları tanıyan, farklı gelişmiş teknolojilerin eş zamanlı ve entegre bir biçimde kullanıldığı siber toplumsal bir düzlem şeklinde de tanımlamak mümkündür. Bu açıdan Metaverse 4. sanayi devriminin çıktılarından bir tanesi, toplum 5.0 ve daha ilerisinin ise en görünür yaşam tarzlarından biri olmaya adaydır. Bugün dünyadaki en önemli Metaverse yatırımcılarının başında sanal gerçeklik cihazları üzerine çalışan Oculus şirketini 2 milyar dolara alan Facebook gelmektedir. Nitekim Facebook bu alanda Microsoft gibi önemli yazılım şirketleriyle işbirliği anlaşmaları imzalamıştır. Ayrıca Roblox gibi oyun platformları da bu alanda büyük Ar-Ge yatırımları yapmaktadır. Metaverse kavramı ilk kez Neal Stephenson'ın 1992 yılında yayımladığı bilim kurgu romanı Snow Crash'te ortaya çıkmıştır. Metaverse kavramı kurgusal bir dünyayı nitelemiştir. Nitekim Metaverse kavramı ortaya atıldığı ilk dönemlerde aşırı abartılı ve spekülatif bir gelecek perspektifi olmakla eleştirilmiştir. Özellikle Facebook'un konuya ilgi duymaya başlamasıyla kavram daha da ön plana çıkmıştır. Nitekim elinde büyük bir veri havuzu olan Facebook, milyonlarca insanların meta verilerine sahiptir. Bu da yapay zeka temelli bir yapay dünyanın insanların bireysel sınırlarını tehdit edeceği endişesini doğurmuştur. Metaverse, sanal bir kamusal alan oluşturmayı vaat etmektedir. Bu kamusal alanın sanal para birimleri bugün hali hazırda kripto para piyasasında işlem görmektedir. Bu açıdan kavram internetin geleceği olarak görülmektedir. Metaverse adı verilen bu yapay evrene ilk giriş yapan şehir ise Seul kentidir. Metaverse konusunda ilk başarılı örneklerden biri 2003 yılında Linden Labs tarafından oluşturulan Second Life olup Metaverse dendiğinde en bilinen sanal ortamlar Zepeto, Roblox, Minecraft, Gathertown ve Fortnite olarak sıralanabilir.
Bu teknoloji yeterince geliştiği takdirde insanların edindikleri sanal gerçeklik cihazları sayesinde alışveriş yapma, sinemaya gitme, kafede zaman geçirme gibi pek çok eylemi fiziksel bir çaba harcamaksızın yapma fırsatına erişecektir. Hatta 2020 yılında ünlü rap sanatçısı Travis Scott, Fortnite platformu içerisinde Metaverse ortamında 27 milyonun üzerinde tekil kullanıcının katıldığı sanal bir konser düzenlemiştir. Roblox günlük 55 milyondan fazla aktif kullanıcıya ulaşmıştır. Roblox reklam veren ve iş ortağı olarak Nike ve Gucci ile anlaşmıştır. Gucci çantalarından birinin dijital versiyonunu gerçek dünyadaki değerinden daha fazla olarak 4100 doların üzerinde satmıştır. Lego, Fortnite'ın yapımcısı Epic Games'e yatırım yapmıştır. Epic Games son koleksiyonunu Metaverse'e taşıyan lüks marka Balenciaga ile işbirliği yapmıştır. Asya'nın en büyük Metaverse platformu Zepeto 300 milyondan fazla küresel aboneye sahiptir. Zepeto, Samsung ile iş ortaklığı anlaşması yapmıştır. The Sandbox'ta Snoop Dogg'un sanal konutu Snoopverse'ün yanındaki arsaya anonim bir kullanıcı 450 bin dolar ödeyerek satın almıştır. The Sandbox'taki kurumsal yatırımcılar arasında Adidas, Samsung, HSBC yer almıştır. Metaverse'de gerçek dünya ile kesişimin yaratılacağı Multiverse Era yani çoklu evren çağı ile diğer öte evrenler arasında entegrasyonun tasarlanacağı Türkiye'de yerli Metaverse projesi Türk-Alman Üniversitesi'nin Ar-Ge çalışmalarıyla başlatılmıştır. HSBC, Metaverse ve NFT'ler ile ilgili olanlar da dahil olmak üzere çeşitli dijital para birimi, ürün ve hizmetleri için Amerika Birleşik Devletleri Patent ve Ticari Marka Ofisi'ne ticari marka başvuruları yapmıştır. HSBC'nin NFT, Metaverse ve kripto para birimleriyle ilgili bir dizi hizmet sunmayı planladığı da bildirilmiştir. Kavram içeriklerinin bazı tıp uygulamalarında kullanımı hali hazırda mümkünken bunun tıp, eğitim dahil her alanda yaygınlaşması da daha tartışma konusudur. Eğitim açısından Metaverse araçlarına ve teknolojilerine yatırım yapmak, bilgi ve yaratıcılık üzerine kurgulanan kişiye özel öğretim programlarının hayata geçirilmesini kolaylaştıracaktır. Bununla birlikte eğitimde 3 boyutlu ortamlara geçiş sürecinde en önemli görev öğretimsel teknoloji liderlerine düşmektedir. Metaverse'ü iyice anlattığımıza göre gelin şimdi büyük ve ses getiren Metaverse projelerine göz atalım. Mana, Decentraland ağına dahil olan kullanıcılara çeşitli içerikler üreterek kazanç elde etme imkanı sunan Ethereum tabanlı bir platformdur. Ağın yerel token'ı Mana'dır. Mana, Ethereum tabanlı bir sanal gerçeklik platformudur. Mana, blok zincir projelerine yaptığı yaratıcı dokunuşlarla bilinen Ariel Meilich ve Esteban Ordano ortaklığında hayata geçirildi. Meilich platformunun içerik ve tasarım kısmı ile ilgilenirken Ordano teknolojik altyapısı üzerine çalışmalar yaptı. Mana, sanat, oyun, eğlence dünyasına yönelik içerik üreticiler ve tasarımcılar için oluşturuldu. Her biri NFT ile temsil edilen 90.601 adet land parselden oluşan ve Metaverse adı verilen dünyanın içinde tüm üretimler yapılıyor.
Mana tokenlar bireysel kullanıcılar için satışa çıkarıldığından bu yana land parsellerin satışı durduruldu. Fakat parsel sahipleri içinde dilediği gibi çalışmalarını sürdürüyorlar. Sand. 2011 yılında Pixol şirketi tarafından yaratılan The Sandbox ilk başta mobil oyun platformu olarak piyasaya sürülmüştür. İlerleyen yıllarda blockchain üzerinde 3 boyutlu meta evren yaratmak konusu gündeme geldikçe The Sandbox bu konu üzerine yoğunlaşmıştır. Bu doğrultuda kullanıcıların ürettikleri öğeleri NFT olarak saklayabildikleri, katılımcı olarak farklı ödüller kazanabildikleri bir platform haline gelen Sandbox, 2020'de yeni haliyle tekrar piyasaya sürülmüştür. Sand, Ethereum blok zinciri üzerine kuruludur. DAO ve NFT'lerin bir araya geldiği merkeziyetsiz bir platformdur. Sand, The Sandbox'ın yerel token'ıdır. ERC20 ağı üzerinde olan Sand Token bir hizmet token'ı olarak The Sandbox ekosistemindeki ve her türlü işlem ve etkileşim için kullanılabilir. Kullanıcıların oyun içerisinde avatarlarını kişiselleştirmek, oyun içi öğelerini satın alabilmek için Sand sahibi olması gerekmektedir. Bunun dışında Sand Token sahipleri ödüller kazanmak için Sand'lerini oyun içinde stake edebilirler. Bu durum aynı zamanda oyun içinde daha değerli kaynaklara ulaşma şanslarını arttırır. ICP, Internet Computer Dfinity Foundation'ın kurucusu olan Dominic Williams tarafından yaratıldı. Zürih'te kurulan Dfinity Foundation'ın ilk günden bu yana ICP üzerine çalışmalar yaparak gelişmekte olduğunu biliyoruz. 2016 yılının Ekim ayında Williams tarafından çalışmalarına başlanan ağın Genesis bloğu 10 Mayıs 2021'de oluşturuldu. ICP, Ethereum ve Bitcoin'den sonraki 3. en büyük blok zinciri ağına sahip. ICP, akıllı sözleşme hesaplamaları ve verilerin ölçeklenmesiyle ilgili sorunları çözüme kavuşturmak, her bir veriyi web hızında çalıştırıp depolama ve işleme görevlerini verimli bir şekilde yapmak ve bütün bunlarla birlikte geliştiricilere güçlü yazılım ortamı oluşturmak amacıyla yaratılmış bir projedir. ApeCoin, Yuga Labs'ın Bored Ape Yacht Club projesinden esinlenerek Ape Foundation tarafından desteklenir ve merkeziyetsizdir. ApeCoin, DAO tarafından yönetilir. ApeCoin, ERC20 tabanlı bir utility tokendir. Kültür, sanat, oyun, eğlence ve etkinlikler gibi alanlar üzerinden Web3'te yeni ifade şekilleri ortaya çıkıyor. Bu noktada App ekosisteminde kullanılan ApeCoin, Web3'ün ön safhalarında büyüyen merkeziyetsiz topluluğu güçlendirmeyi amaçlıyor. Metaverse hakkında fikir ve görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Açıklamalarda sosyal medya hesaplarımızı ve Telegram kanalımızı bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.